Dostlar, bugün dördüncü günümüz. Şu an kamp kurduğumuz yerdeyiz. Buradan ayrılıyoruz. Bisikletlerimizi yükledik. Şöyle arkamda bir kumsal var. Bunun arka tarafında kalmıştık. Burada her yerde, dün de göstermiştim, insanlar var. Arkadaşlarımız da burada. Biraz böyle gelir misiniz arkadaşlar? Arkadaşlarımız da böyle tura hazırlar. İkisi de. Bugün benim dördüncü günüm. Sizin beşinci gününüz.
Oo, evet.
Valla günlerimize şaşırıyoruz abi.
Dün çok yorucu geçmişti.
Biz bugün duralım. Sen git.
Evet. <laughs>
<laughs>
5'e 5 olsun.
Aslında sizin öyle bir şeyiniz var ama o zaman yetişirsiniz ya siz bana.
Denkleşelim.
Arkadaşlar sporcu olduğu için onlar tabii ekstra. Evet, turumuza başlayabiliriz bugünkü. İlk istikametimiz Gemlik.
İnşallah.
İnşallah.
Merkez.
Hayırlı yolculuklar olsun.
Şimdi Gemlik'e yaklaştık. TOG otomobil fabrikasının önünden geçiyoruz. Şurada tabelası var. Hatta şurada da TOG gösteriyor. Şu an oradayız. Gidelim mi TOGG'a? Gidelim mi TOGG'a? Bakalım abi.
Kemal çok acıkmışsın.
Evet, sen de yerken yakaladın beni.
Evet, böyle bir börekçiye geldik. Kıymalı, patatesli ve peynirli börekler söyledik. Acar Börek Salonu, Gemlik'te. Mutlaka uğrayın. Şimdi karnımızı doyuracağız ve yolumuza devam edeceğiz. Gemlik'ten ayrıldık. Biliyorsunuz sabah orada kahvaltımızı yapmıştık. Şimdi artık Gemlik'ten ayrıldık ve İznik yoluna girdik. İznik Gölü'nün altından güzergahımıza devam ediyoruz. Hava çok sıcak arkadaşlar. Sıcaklık şu an 46 derece. Güneşte 12.26 ve suyum bitti. Hiç suyum kalmadı. Bir yerleşim yeri ya da benzin istasyonu bulursam ilk işim su almak olacak. En fazla su kaybediyoruz. Su kaybı tabii ki bizim hem kaslarımıza olumsuz etkisi oluyor, hem dudaklarımız kuruyor. Evet, yol biraz gürültülü. Dilim de dönmüyor. Dilim damağım kuruduğu için. Devam ediyorum. Arkadaşlarım önde. Ben arkadayım. Yolun şeyi iyi, eğimi iyi. Yani bazen hafif rampalar oluyor ama sıcak asfalt olduğu için sorun yok. Sadece yolda çok fazla gürültü var. Ama az önce gürültüyü size açmak istemedim orada. İstanbul-İzmir yoluna çıkmıştık. Oradan ayrıldık şimdi. Burası daha bir tenha bir yol. Şöyle geçtiğim yerleri de göstereyim size. Şöyle paralel olan dağlar var. Meyve bahçeleri var. Yani görüntü güzelleşmeye başladı. Dostlar, 46 derece sıcaklıktan sonraki halimiz bu. Yol erimiş, tek şerit. Arabalar bizi silerek geçiyorlar. Ve şu an hararetimizi söndürmeye çalışıyoruz. Hadi biraz da siz konuşun arkadaşlar. Konuşabiliyorsanız tabii. Takatınız varsa. Sesleri çıkmıyor.
Şuraya uzanalım biraz ya.
Day breaks and I'm burned by the morning light. I make the same mistake more than twice. Same song, but brand new dance. I wear out my third second chance. You take my breath and I can't get it back. Might be time for me to face the facts. The best me is with you, but I know I got a lot to prove. They think we're too damaged to fix, but we're just working through a little rust. They like to say we're just young, but I know we won't give this up. Sometimes I lose my mind, and some days it's hard to find the reason why you stay by my side. You and I break our hearts open in half just to see.
İznik Gölü'nün kenarında yer alan Sölöz köyündeyiz. Burada bir kahvede oturduk. Öncelikle çaylarımızı içtik. Bugün biraz yıpratıcı geçiyor. Hem bazı fiziksel problemlerimiz var. Onları gidermeye çalışıyoruz. Hem de ilerlemeye çalışıyoruz. Yol çok dar olduğu için bizi zorladı şu ana kadar. Şu an işte böyle bir yere oturduk. Arkadaşlarımızla yoğurt, ekmek ve salam yiyeceğiz. Hocam da burada. Gördüğünüz gibi. Al, istediğini alabilirsin.
Bunun içi açık mı? İçi açık olanı
Şunu al. Evet. Yemeğimiz bu arkadaşlar. Hindi salam. İnşallah zehirlenmeyiz arkadaşlar.
Ye lan.
Salamların gerçi kontrol etti arkadaş. Biz yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra yine yola devam edeceğiz.
Dostlar, şimdi köyümüzden çıktık. İşte karnımızı doyurduk, çayımızı içtik, ihtiyaçlarımızı giderdik. Ve böyle bir yolda İznik Gölü'nün etrafında ilerleyişimizi sürdürüyoruz. Buranın çok güzel bir manzarası var. Sol tarafımız sanki bir zeytin deryası gibi. Sağ tarafımızda da yine zeytin ağaçları ta tepenin en yüksek noktalarına kadar devam ediyor. Yani şöyle size keşke gösterebilsem ama kameramın açısı onu görmeye şu an müsait değil. Müsait bir yer olduğu zaman gösteririm. Arkadaşlarımız da önümüzden ilerleyişlerine devam ettiriyorlar. Güzel bir yol diyemeyeceğim, dar. Ve trafik çok fazla. Kamyonlar bizi tedirgin ediyorlar. Yine burada köy yolları ayrılıyor. Sıcaklığımız da şu an 40 derece. 40 derece bir sıcaklığımız var. Şu gördüğümüz mavilik deniz değil, İznik Gölü. Yokuştan sonraki halimiz. Görüyor musunuz? Şu an
Arasından.
buz gibi bir suya girmek isterdik. Buz gibi bir duş ve buz gibi bir su. Kemal, seni de görsün bakalım durumunu, son durumunu. Görüyor musunuz? Adamın arkasında terden desenler çıkmış. Semih hocam, o da ter su içinde mücadelesine devam ediyor. Semih hocam son yokuş mu? He? Aldatıyor bizi. Hep son yokuş, son yokuş.
Tamam, şuradan iniyoruz ya.
Burada inmemiz zaten araziye baksana.
Evet.
Bu araziye çıkarmaz bizi yani. Duvar gibi zaten.
Duvar gibi, evet.
Orası güvenliymiş, oradan gidelim.
Narlıca köyünün merkezindeyiz. Şu gördüğünüz köy Narlıca köyü. Yokuş yukarı tırmanıyoruz. Herhalde bir düğün falan vardı burada. Hemen arkasında da bir dağ. Evler eski köy evleri. Hala daha duruyor kerpiçten. Aralarında da ahşap uçaklar var. Dostlar, sınırda bir erik bulduk. Hesapladık, tam sınırda. Kamu alanı olduğu için eriği yemeye karar verdik. Komisyon olarak karar verdik. Karar yeter sayısı şöyle oluştu. Herkes evet oy verdi.
Evet.
<laughs> Hiç red yok.
İki evet.
İki evet. Sen vermedin mi?
Benden iki evet.
Ha.
Evet evet.
İlk defa meyve yiyoruz ha geldiğimizden beri.
Hı.
Dostlar, şu arkamda gördüğünüz kaya, arkadaşımız diyor ki tam tırmanış kayası bu diyor. Kayada bazı girintiler var hocam. Bunlar daha eski çağlarda yapılmış oluşumlar mı? Kendi doğal mı oluşmuş acaba?
Abi doğal gibi baksana su şeyleri diyor.
Evet. Şimdi böyle bir yere geldik. Burası İznik Gölü'nün hemen yanı. Burada çam ağaçları var. Buraya kampımızı kuracağız ve öncelikle yemeğimizi yiyoruz. Ben şimdi çantalarımızı indiriyorum.
Bak şurada.
Evet, bugünkü yemeğimizi nasıl buldunuz? Şimdi esas ana yemek geliyor.
Onlar biraz keyifli ya.
Aa, bunlar çekmiş. Ana yemeğimiz noodle. Baba yemeğimiz salata. Dostlar, böyle bir durumumuz var. Şimdi buradan alacağız. Bunlar neli Kemal? Körili mi? Tavuk.
Değil, ben körili yemem. Tavuklu onlar.
Tavuklu mu?
Evet, köriliyi ben sevmiyorum.
Benimkiler de karışık ama.
He?
Benimkiler karışık.
Fark etmez kardeşim. Yeriz.
Şimdi sen al bakalım. Nasıl yapalım? Tut bakayım, ben şöyle yatırayım, sen al tabağı.
Bak şimdi ben de bazı müziklerin, Türk müziklerin orijinal yabancı versiyonları var. Aranjman. Bakalım bilebileceğiniz mi?
Bakalım bilebilecek miyiz?
Tamam, şey yapayım. Şöyle yapayım.
Sen bağlanabilirsin şimdi.
Bilene o 10 puan vereceğim. Ben bağlanayım. Bakalım hanginiz daha çok puan alacaksınız. Yarıştırayım sizi.
Ben çıkıyorum.
Dur baştan alalım.
Evet, daha başla. Bana gidiyor.
Ye onlar hocam, ben yemiyorum.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun Ata.
Biz bu suya şimdi
Dur bakalım bakalım.
ya bunlar biraz daha 80 öncesi şarkılar.
Tabii tabii bunlar eski.
Yenilerden şey yap bakalım ya, hep eski mi var?
Öyle.
Eski var ya.
Ya genelde eskiler yaptı ya o şeyi, bu işi.
Şarkılara geleyim.
Biz nerede yıkanacık? Şurada mı?
Kemal diyor ki bu suda yıkanacak diyor.
Ben yıkanacağım abi.
Ben de yıkanacağım ya. Ben dün yıkanmadım ya. Ben lif alır giderim şimdi.
Olmasan da sen de böyle.
He?
Olmasan da sen de böyle. Aşık ol da bak gününe. Ben oldum da ne oldu sanki senin gibi birisine.
Aferin.
Karlar düşer.
Tamam. Hadi bakalım bunu kim bilecek?